Oyuna gidip hayvan besleme oyunu değil mi annişkom?
Merhaba arkadaşlar. Bensu'nun tatlı karakterine bakar mısınız?
Çok tatlı yüzü. Allah, çok tatlı yüzüm arkadaşlar.
Yüzü tatlı, kolları, kıyafeti. Tam bir peri kızı.
Evet. Pet isteyeceğiz bu yazıyla. Unicorn isteyeceğiz. Şu an kedim oturuyor.
Kedinin yemekleri var arkadaşlar.
Biliyorum. Onu biraz beslesek mi?
Bence acıkmış olabilir bence.
Ama gel bakayım bu şey. Ne istiyorsun? Dondurma. Tamam. Ayak niye gitmiyor? Tamam. Şimdi sen orada dur bakalım, sana yemek hazırlayacağım. Şöyle açalım. Gidiyorum.
Burası ne böyle?
Hayır. Dışarıya çıkıyoruz. Pet isteyeceğiz.
Aa, burası da neresi böyle? O kedin de seninle geliyor.
Çünkü kedimin gelmesi gerek.
Ben bu oyunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Bensu'dan öğreniyorum.
Rüzgar abim öğretti.
Anneler de bir şeyler öğrenebiliyor.
<laughs> Evet. Öğrenir tabii ki de yani anne.
Aa, pembe arabaya bak, çok güzel.
Ama o Robux'lu arkadaşlar. Robux'umuz olsaydı onu binerdik.
Şimdi arabaya binemiyor muyuz hiç?
Evet. Şu an pet isteyeceğiz.
Ha.
Pet olacağımız için. Niye pet istiyorum biliyor musun?
Neden?
Çünkü o unicorn alacağız. Bu kedimiz de olacak tabii ki. Ay, o kedimiz olmayacak. Pardon arkadaşlar.
Yerine unicorn mu alacağız?
Evet.
Kedimiz de çok tatlı ama.
Evet arkadaşlar. Ama benim evime en son gideceğiz. Yemek hazırlayacağız. Şu anlık da bir pet istiyoruz. Şundan pet mi istesem acaba? Pet isteyeceğiz arkadaşlar.
Nereye girdik bembeyaz? Aa!
Kedimizi burada oyun oynatacağız şu anlık.
Çok güzel bir oyun alanı.
Evet, kedi oynayacak. Ama biz de televizyon izleyelim kedimiz. Şu an bura açılmamış. O yüzden kedi otursun. Ben de bir yere gidecektim. Bu şey de açılmamıştı arkadaşlar. Çünkü şu anlık oturacağız. Film izleyeceğiz. Ben de oturayım.
Yukarıda ne var?
Yukarıda ne olduğunu bilmiyorum.
Bakalım mı?
Bakalım. Gel kediciğim. Hı.
Tatlı kedicik.
Nerede yukarı? Arkadaşlar ben de bu oyunu Rüzgar abimden ilk defa oynuyordum. Şu an öğrendiğim için oynuyorum annemle. Gel kediciğim. Şimdi biraz banyo yaptıralım diyecektim. Ama sen sudan korkuyorsun ama biraz eğleniyorsun.
Oo, minik kedicik.
Ay bu ne ya?
Aa, bu da ne böyle?
Yanlışlıkla çıktı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bunları kabul etmemiz gerek. Çünkü yoksa kedimizin canı sıfır oluyor. Bu oyunu bilenler abone olsun, like atsın. Değil mi anne?
Arkadaşlar oyunu beğendiniz mi? Bıcı bıcı yaparız.
Darin.
Kediyle mis gibi kokarız.
<laughs> Şu kediyi kendine bak bakalım.
Kediyle.
<laughs> Çok tatlısın. Arkadaşlar biraz video uzun sürecek.
Kediyi dışarıda gezdirelim mi?
Kediciğim. Evet kediciğim, çok iyi bir şey düşündün ama aşağı nasıl gideceğiz unuttum. Anne aşağı gidelim. Nereden gidiliyor ya? Unuttum ya.
Kapıdan çıkacaksın.
Bulduk. İşte kediyi dışarıda gezdirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Karakterim çok tatlış. <laughs> Ay gir artık. Artık bir işe başlamamız gerek değil mi anne?
Hı hı.
O yüzden. Bakalım. Kediye hediye mi versek? Araba. Yok. Go değil. Bakalım. Bunların hepsi kapalıymış ya. Keşke açık olsaydı.
Hı.
Ama biliyor musun anne? Oranın açılmasını bekleyeceğiz akşam olunca. Oldu bile. Şurada oturup bekleyeceğiz açılmasını. Biraz yemek mi yesek? Uyan, uyan, uyan.
Kediyi uyuttuk. Evimize gitmemiz gerek. Bak. Gidiyoruz evimize anne. <laughs> Anne kedi çok tatlı. Değil mi?
Evet.
O nasıl girilmiyor ya? Nasıl girilmiyor bu yani?
Bilmiyorum ki.
Dur bekle. Onun üstüne tıklamayacaksın o bir insan. Şuradan giriyoruz. Hı? Hop bak. Ya evimiz çok uzaktaymış arkadaşlar ya.
Evimi özledim. Uyumak istiyorum.
Diyor. Evet evimize geldik. Ama girilmiyor. Girilmiyor. Bir şey mi gidecek?
Ama istemiyoruz girmesini.
Ya içeriye çıktık. Ah giyiyoruz. Arkadaşlar bakın geldik ama akşam olduğu için kediyi uyutacağız. Ben de sinema.
Arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi?
Nasıl mi? Nasıl buldunuz? Like like like. 10.000 abone.
Yorumlara yazın. Bu tatlı kediyi sevdiyseniz lütfen yorumlara yazın.
Gerçekten. Bakın.
Sizi çok seviyoruz.
Bugün pet alamadık arkadaşlar.
Olsun, eğlendik. Kedimizi gezdirdik.
İkinci videoda pet alacağız sizlerle.
Hoşçakalın.
Like like bir daha söylüyorum. 10.000 abone.